Merhaba, bugün sizlere Betanorm 80 mg ilacından bahsedeceğim. Betanorm nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır ve kullananlar neler söylüyor? Kendi deneyimimi de paylaşarak bu ilacı sade bir şekilde açıklayacağım. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Hazırsanız çayınızı alın, rahatça yerleşin ve bu bilgilendirici dünyaya dalalım. Betanorm nedir ve ne işe yarar? Betanorm, her bir tablette 80 mg gliklazid içeren, beyaz, oblong film kaplı bir ilaç. Tip 2 diyabet hastalarında kan şekeri düzeyini kontrol altına almak için kullanılan bir oral antidiyabetik ilaç. Etken maddesi gliklazid, pankreastan insülin salınımını artırarak yemek sonrası kan şekeri yükselmelerini önlemeye yardımcı olur. Diyet ve egzersizin yetersiz kaldığı durumlarda tercih edilir. 30 mg, 60 mg ve 80 mg dozlarda bulunur. MR, uzatılmış salım formu da var. Özellikle fazla kilolu tip 2 diyabetlilerde etkili, insülin direncini azaltır. Ama unutmayın, Betanorm tek başına mucize değil, doktor kontrolünde kullanılmalı. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Betanorm'un faydaları neler? Betanorm, kan şekeri seviyesini dengeleyerek tip 2 diyabetin kontrolüne yardımcı olur. Pankreası uyararak insülin üretimini artırır, yemek sonrası ani şeker yükselmelerini önler. Düzenli kullanımda enerji seviyesi yükselir, kilo kontrolüne destek olur ve diyabet komplikasyonlarını, kalp, böbrek sorunları azaltabilir. Bazı çalışmalar, gliklazidin antioksidan etkisiyle damar sağlığını koruduğunu gösteriyor. Benim deneyimimde doktorumun önerdiği dozla kan şekerim dengelendi ama detayları birazdan paylaşacağım. Nasıl kullanılır? Betanorm'u doktorunuzun önerdiği şekilde kullanmalısınız. Yetişkinlerde başlangıç dozu genellikle günde 40-80 mg, maksimum günlük doz 320 mg kadar çıkabilir. Yemeklerden önce alınır, tabletleri suyla bütün olarak yutun, ezmeyin veya çiğnemeyin. MR formu uzatılmış salım, günde tek dozla 24 saat etki sağlar, örneğin Betanorm MR 30 mg ile başlanır, maksimum 120 mg, dozu unutursanız, bir sonraki dozu normal zamanında alın, çift doz almayın. Tedaviyi bırakmadan önce doktorunuza danışın. Böbrek veya karaciğer sorununuz varsa doz ayarlaması gerekebilir. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır.
Benim deneyimim nasıl oldu? Arkadaşlar, bir yakınım tip 2 diyabet için betanorm 80 mg kullanmaya başladı. Doktorunun önerdiği dozla, yemeklerden önce düzenli alarak kan şekeri seviyelerinde ciddi bir iyileşme gördü. İlk haftalarda hafif mide bulantısı hissetti ama yemekle birlikte alınca bu sorun azaldı. Bir başka tanıdığım da gliklazidin enerji seviyesini artırdığını, yorgunluğunun azaldığını söyledi. Tabii doktor kontrolü olmadan asla kullanılmamalı. Siz veya yakınlarınız betanorm kullanıyor mu? Neler yaşadınız? Yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Nelere dikkat etmeli? Betanormu kullanmadan önce diyabetik ketoasidoz, ciddi böbrek, karaciğer sorunları, insülinoma veya hipoglisemi öyküsü varsa doktorunuza bildirin. Hipoglisemi, kan şekeri düşüşü riski var, titreme, terleme, baş dönmesi gibi belirtilerde şeker alın. Yaygın yan etkiler arasında hipoglisemi, mide bulantısı, kusma, ishal, baş ağrısı var. Seyrek olarak karaciğer enzimlerinde artış, cilt döküntüsü veya kan tablosu bozuklukları görülebilir. Alkol, sülfonamidler, beta blokerler gibi ilaçlarla etkileşim riski var, doktorunuza tüm ilaçlarınızı söyleyin. Hamileyseniz veya emziriyorsanız, doktor onayı olmadan kullanmayın. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Kullananların yorumları neler? Bazı kullanıcılar, Betanorm'un kan şekerini etkili bir şekilde dengelediğini ve PCOS semptomlarını hafiflettiğini söylüyor. Ancak, başlangıçta mide bulantısı veya hipoglisemi yaşayanlar da var, yemekle almak ve kan şekeri takibi bu etkileri azaltıyor. Bir kullanıcı, düzenli diyetle birlikte Betanorm'un enerji seviyesini artırdığını belirtmiş. Siz de deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, başkalarına faydalı olabilir. Betanorm 80 mg, tip 2 diyabet tedavisinde kan şekeri kontrolü için güçlü bir destek ama mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalı. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Betanorm deneyimlerinizi, sorularınızı veya sağlık tüyolarınızı yorumlara yazın, okumayı çok merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın ki yeni içeriklerimizi kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.